Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Avatar World'da tabii ki de ilk önce evimize gidiyoruz arkadaşlar. Evimize gittikten sonra bakın evimize gidiyoruz. Bugün havalimanına gideceğiz arkadaşlar. O yüzden o kadar çok heyecanlıyız ki havalimanına yetişmek için. O yüzden havalimanına gidiyoruz arkadaşlar bugün. İlk önce karakterimizi getiriyoruz. Böyle şey yapıyoruz. Ve karakterimizi hemen getirelim. Böyle bir şapka aldım arkadaşlar. Yaz şapkası. Ee, valizimizi alıyoruz. Valizim arkadaşlar bilmiyorum nerede. Gidip bir yerden valiz alalım. Bakın. Şimdi valizi aldıktan sonra kıyafetlerimizi e, içine koyacağız. Böyle yazlık kıyafetlerimizi. Şu havalimanının yerinden bir valiz alalım şöyle. Havalimanının yerinden bir tane valiz vardı. Şu uçak yerindeydi. Valiz. Ay. No. Ya niye olmuyor? Neyse bir şeye gidelim bir dakika. Valiz yeri neredeydi neredeydi? Buradaydı diye biliyorum. Bakalım. Hah, işte burada bir tane valiz var. Bunu alalım. Bunu mu alsak yoksa? Bakın bu olur. Bunun içinde bir sürü şey var arkadaşlar. Bunların hepsini boşaltıyoruz. İçindeki havluyu çıkartalım. Tamam, şimdi karakterimizi getiriyoruz ve içine kıyafetlerimizi dolduracağız. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Şimdi içinde kıyafetlerimizi dolduracağız. Eve gidiyoruz, kıyafetlerimizi alıyoruz. Evet, odamıza geldik. Şimdi kıyafetlerimizi alacağız. O biraz geç geliyor arkadaşlar ama neyse. Geç gelse de olur. Hadi gel artık box box abrakadabra gel. Piu. Geldi. Şimdi içine kıyafetlerimizi koyuyoruz. Hangi kıyafetleri koysak? Mesela bu olmaz. Şu olur mesela, şöyle pembeli bir takım var arkadaşlar. Bu yazlık için olur. Bakayım. Şu nasılmış? Bu yok, bu olmaz. Bu olur. Bu da olmaz. Bu okul kıyafeti olmaz. Bu hiç olmaz. Şu olur belki Barbie giyerim. Aa, bu da olur. Bir dakika şapkamı çıkartayım. Yok. Bunlar zaten şey. Bir de buraya bakalım. Şu etek olur. Pijamalarımızı da alalım.
Tamam. Kıyafetlerimizi aldık. Sonra başka ne yerleştirelim? Birkaç tane kitap mı alsak ya? Bir tane böyle elbise alalım, orada belki giyerim. Sonra diş macunu falan orada var mı ya? Diş fırçası, diş macunu. Bilmiyorum yani, varsa yani alalım. Eğer yoksa çekmecemde yok. Neyse biz alalım gene de. Vardır ya, belki vardır vardır. Şöyle götürüyoruz, götürüyoruz, götürüyoruz. Evet, tatil için hazırız. Ama ilk önce kıyafetlerimizi giymeliyiz. Bu, bu sıcak şeyde olmaz yani. Şu sarı kıyafetlerimizi giyelim. Bunun pembesini de aldım. Şöyle gidiyoruz. Kıyafetlerimizi buraya koyalım. Gerek yok. Şunu koyalım. Ya koyamıyordum. Hı. Tamam, sonra ne alalım? Şöyle bir aşağı gidelim bakalım aşağıda neler var. Para almamıza gerek var mı bilmiyorum ama para almamıza gerek yok ya bence. Zaten cebimizde para var arkadaşlar. Bu niye gelmiyor yani bir saattir? Pokus pokus hadi gel. Geldim. Bakın burada bir sürü elmas ve paralar var. Burada da var. Şöyle. Bunun içinde de var. Burada da var birkaç tane. Şöyle bir tabak falan mı alsak? Şurayı kapatalım. Bakın burada tabaklar var. Bu tabakları bir buraya yerleştirelim. Ben buraya niye yerleştirmişim? Neyse sonra yerleştiririz. Şimdi başka ne alsak? Bir dakika ya. Neyse. Şimdi başka ne alalım? Şöyle ekmek falan böyle şeyler varmış. Buzdolabında bir şey yok. Tamam, şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim havalimanının olduğu yere. Hmm, ortanca kata gidiyoruz. Oradan uçuşa geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Evet geldik. Şimdi gidebiliriz şöyle. Acaba güzel bir yer mi? Aa bakın diğerlerinin uçakları gidiyor. Bizimki de yani gitmedi. Yani neyse ben koşayım. Koş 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 koş. Ay uçak biletimizi alalım şöyle. Neyse üstüne koyalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. İşte burası, geldik. Merhabalar, merhabalar. Ay bir dakika ya, alamıyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar alamıyorum ya. Ne yapacağım? Bir dakika. Şunu şöyle yapalım.
Arkadaşlar ne oldu? Ben nereye geldim? Arkadaşlar kaçıncı kata gidiyorduk bu arada ya? Ben şuradan geldim. Sanki değil mi ya? Bakayım buradan mı geldim ben? Ha şuradan gelmişim bak buradan. Arkadaşlar alamıyorum. Bana bir şeyler oluyor ya. Neyse arkadaşlar yani alamıyorum kendimi, o yüzden başka bir karakter yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle ıı, şeyini yapalım. Gözün rengi tamam. Kaşını yapalım. Arkadaşlar bunu da bebek yapalım ya. Bakın. Bebek olsun bu da, bebek bebek. Nasıl bebek yapılıyor ya acaba? Heh, şuradan yapılıyor. Bebek. Yok şöyle olsun. Bebek olsun. Bebek olsun bebek. Bunu şöyle yapalım. Tamam gözü tamam. Kaşını yapalım. Al tamam. Tamam mı ya? Bir bakayım. Yok tamam. Şunlardan ekleyelim. Saçı da aynı benim saçım gibi mi olsun ya? Çok güzel bir saç seçmem gerekiyor. İşte bu olur, harika ya. Tamam. Ve saçın rengi şöyle bir renk olsun. Birisi nasıl olsun? Bir, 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 bir. Şöyle çiçekli yap. Şöyle çiçekli olsun. Üstü şöyle olsun. Altı da böyle olsun ama rengi pembe olsun. Ha bunlardan da varmış ama bunlar sıcak tutar tatil için. Ayakkabıları şöyle olsun. Ay rengi renk mi değiştiriyor ha? Bir renk olsun. Üstü de mi renk değiştiriyordu? Ya pembe olsun ya üstü. Tamam şimdi ayakkabılarını, ay çoraplarını seçelim. Çorapları da böyle olsun. Karpuzlu olsun. Hazır. İşte bebeğimiz hazır. Tamam şimdi. Heh, aldık. Şimdi şöyle bebeğimizi de alalım. Arkadaşlar boşuna karakter yapmışım. Neyse. Şimdi öne gidiyoruz. Şöyle burada oturalım.
Evet arkadaşlar. Mesela diyelim ki havalimanına gelmişiz. Hadi gidelim bakalım. Evet, buraya gidiyoruz. Oo, çok güzel. Bakayım burada diş fırçası var mı? Varmış. Her şey varmış ya burada. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle gelelim. Bebeğimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.